Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. İçinde bulunduğumuz sezon maalesef yangın sezonu olarak anılıyor ve siftah orman yangını bağlamında siftah geçtiğimiz cumartesi günü bu ülkenin en yeşil bölgesinde Yeşilırmak'ta başladı. Umarım son olsun. Ama son olmayacağına dair çok ciddi şüphelerimiz ve bu konuda göstergeler vardır. Çünkü orman yangınlarının çıkmaması, çıkıyorsa da en az kayıpla atlatılabilmesi belli başlı ön işlerin yapılıp yapılmadığına göre değerlendirilir.
Acelem yok ama hani kaçtırsa bir yarım saat oturayım. Bir yarım saat.
Bunun adına da yangın hazırlıklılığı denir. Ve maalesef hem geçtiğimiz yıl hem ondan önceki yıl tarihi büyüklükte yangınlar yaşamış olmamıza karşın maalesef bu yıl yangınlara hazırlık bağlamında yapılmış olması gereken iş ve işlemler hem zamanında hem de gereken biçimde yapılmış değildir. Şu anda gün içinde sıcaklıkların 35 derece vardığı zamandan geçiyoruz. Bunun ötesi vardır. Dolayısıyla halihazırda özellikle düzlük kesimlerde ve orman alanlarında tam kuruma yaşanmadan yapılmış olması gereken belli başlı hazırlık çalışmaları vardı. Maalesef hükümet her konuda hazırlıksız yakalandığı gibi bu konuda son derece hazırlıksız. Örneğin yangın hazırlığının, yangına müdahalenin, yangında önleyici faaliyetlerin yürütülebilmesi amacıyla yangın hazır kuvvet ekipleri oluşturulur her yıl. 1 Nisan 1 Kasım döneminde çalışmak üzere. Bu yangın hazır kuvvet ekipleri oluşturuldu. Önceki yılki yangın Mayıs ayının yanılmıyorsam 19'undaydı. Yangın hazır kuvvet ekipleri hala oluşturulmamıştı. Ama bu yıl zamanında oluşturuldu. Peki oluşan bu yangın hazır kuvvet ekipleri yangın olmadığı zamanlarda yangına hazırlık çalışmaları bağlamında ne yapıyor? Şimdi hep söyleriz, Orman Dairesi'nin insan kaynağı yeterli değildir. Ancak envanterinde bulunan araç, gereç ve müdahale unsurları yeterlidir veya en azından ülkedeki diğer dairelere kıyasla çok daha iyi bir kondisyondadır. Ama bu araçları gereken biçimde, etkili bir biçimde kullanacak insan kaynağı sorunu vardır. Nitekim yangın hazır kuvvet ekipleri de bu araçların kullanılmasında görevlendirilmekte ve bir mobilite sağlamaktadır Orman Dairesi'ne. Ancak şu an hala Özellikle yangın emniyet şeritlerinin açılması konusunda çok ciddi bir zafiyet içerisinde olduğumuzu ben kişisel olarak gözlemlemiş vaziyetteyim. Ülkenin her yerini karış karış gezdiğimi söylersem aşırı iddialı olur. Ancak hareket halinde olduğum yerlerde gözlemlediğim kadarıyla geçtiğimiz yıl yaşadığımız o çok büyük felaketten ders aldığımıza ilişkin bir hazırlık hassasiyeti gözlemlemiş değilim. Emniyet şeritleri hala açılmış değil. Emniyet şeritlerinin açılması yetmez. Belli noktalara ilave emniyet şeritlerinin oluşturulmasına ihtiyacımız vardır. Yanması çok muhtemel orman alanlarında müdahale sahalarını daraltmak ve özellikle orman derinliklerine erişimi mümkün kılmak bağlamında. Bu çalışmalar maalesef henüz kimi yerde başlamamış, kimi yerde tamamlanmamış, kimi yerde de gereğince yapılmamış durumdadır. Dahası özellikle yangın emniyet şeritlerinin açık tutulması için ihtiyaç duyduğumuz ağır iş makinelerinin maalesef periyodik bakımları aksatılmakta. Nitekim Alev Kayası'na ve Karpaz bölgesine gönderilen büyük dozerler arızalanıp bölgede mahsur kalmış vaziyette. Dolayısıyla nitekim Karpaz bölgesindekini kendim de gördüm mahsur vaziyette. Dolayısıyla bu etkili müdahale unsurlarını biz eğer çalışır vaziyette tutamıyorsak, beklenmedik bir yangın olayı karşısında elbette müdahale yetersiz kalacaktır. Müdahale yeterli olsa bile insan kaynağı ve araç envanteri bakımından yangın bölgelerine erişim mümkün olamayabilecektir. Nitekim geçtiğimiz yıl Mersinlik bölgesindeki yangında hem sarp noktalara hem de dip noktalara erişimde çok büyük güçlükler yaşamıştık. Hava müdahale unsurları yangın söndürmede elbette çok etkilidir. Geçtiğimiz gün Yeşilırmak'ta yaşanan yangın felaketindeki daire 400 dönümlük bir hasar alanı saptadı. Kanaatimce bu hasar alanı daha büyüktür. Ancak resmi rakamlara göre konuşacak olursak 400 dönümlük bir yangın alanı aslında özellikle geçtiğimiz yıl, ondan önceki yıl yaşadığımız yangınlarla mukayese yapacak olursak son derece sınırlı ve küçük bir alandır. Ama son derece değerli bir alanda bu yangın meydana gelmiştir ve sebep olarak da yanılmıyorsam elektrik tellerinden kontak gösterilmiştir. Şimdi Sayın Dursun Oğuz geçtiğimiz hafta Filiz Besim'in yaptığı konuşmaya cevaben yanılmıyorsam özellikle Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu'yla istişareli şekilde yüksek gerilim hatlarının geçtiği bölgelerdeki temizliği yapmakta olduklarını ifade etmişti. Bu konuda sadece Orman Dairesi'nin Sadece Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu kendi kabiliyetleri ihtiyacın karşılanmasına asla yetmez. Dolayısıyla bu konuda son derece entegre bir çalışmanın ortaya konması gerekmektedir. Hem Orman Dairesi ile Elektrik Kurumu entegre olmakta olmalı, ortaklaşmalı ve öncelikli müdahale alanlarını saptayarak gerekli temizliği yapmalı. Hem de yerel yönetimlerden de takviye unsurlar alarak gerekli müdahale hızla tamamlanmalı. Çünkü özellikle yüksek gerilim hatlarında meydana gelecek arkların sebep olacağı yangınlar ne gündüz ayırır ne gece ayırır. Her an olabilir. Dolayısıyla bu yangınlara müdahale hiç beklenmedik zamanlarda da gerekebilir. Özellikle gece meydana gelecek orman yangınları veya gece boyunca sürecek orman yangınları hem karadan hem havadan müdahalenin güçleştiği zamanlardır. Nitekim akşamları özellikle batılı rüzgarların artmasıyla yangının hızı, seyri ve elbette etkilediği alan korkunç boyutlara ulaşabilmektedir. Dolayısıyla önleyici faaliyetlerin, yani hazırlıklılığın temin edilmesi hem söndürmeden hem de yangın sonrası kurtarmadan çok daha büyük bir önem arz eder ve yangın varmışçasına hummalı bir mesai gerektirir. Şimdi biz diğer unsurların orman dairesi orman yangınlarında birinci derecede sorumlu makam durumundadır. Biz diğer unsurların katılımını da gerekli gördüğümüzü söylerken Orman Dairesi'nde maalesef bu konuda son derece gevşek bir mesai hakim. Bir alarm durumu söz konusu değil. Bir başka noktanın daha altını çizmek istiyorum Orman Dairesi'nin önemini anlatırken. Hem önceki yıl hem geçtiğimiz yıl yaşanan yangınlarda bu mecliste kurulan komitenin yapmış olduğu saptamalarda yangın anında yangın liderliğinin Orman Dairesi'nde olması gerektiği ancak bu konuda zafiyet gösterildiğine ilişkindi. O nedenle Orman Dairesi'nin hem yangınları önleme bakımından hem de yangınlara müdahale bakımından amir makam olduğu bu ülkede yangına müdahale edecek tüm unsurlara mutlak suretle bildirilmeli ve müdahale anında da Orman Dairesi'ne bağlı olarak çalışma yükümlülükleri hatırlatılmalıdır. Buna hangi unsurlar dahildir? Buna elbette polis, itfaiye dahildir. Buna müdahalede yardımcı olmaya gelen sivil savunma, özellikle kurtarma faaliyetinde görev alan sivil savunma dahildir. Buna ordu dahildir, askeri unsurlar dahildir. Bir emir komuta silsilesi söz konusu olacaksa en üst noktada orman mühendislerinin çalıştığı orman dairesi olacak ve evet güvenlik kuvvetleri komutanı da, barış kuvvetleri komutanı da orman dairesinin yönlendirmesine göre kendilerine bağlı unsurları sevk ve idare edecekler.
Kimse kendi başına müdahaleye kalkışmayacak. Hem yangının seyrini olumsuz etkileme ihtimali vardır, hem de beklenmedik kayıpların, özellikle can kayıplarının yaşanma ihtimali vardır. Dolayısıyla temel sorumluluk ve yönetsel yükümlülük Orman Dairesi'ne ait olmalı ve o şekilde hareket edilmelidir. Hem önceki yıl hem geçtiğimiz yıl bu konuda bir zafiyet söz konusuydu. Bir zafiyet söz konusu olduğu için geçtiğimiz gün emeğinize sağlık, teşekkür ederiz. Geçtiğimiz gün yine Yeşilırmak'ta bu konuda canhıraş bir biçimde saldıran, sağa sola koşan bir bakan gördük. Bunu geçtiğimiz yılda gördük, önceki yılda gördük. Bu neye işarettir Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri? Yangına müdahale bir afet durumu anlamına gelir. Afete hazırlıklılık bağlamında, sadece yangın değil, afete hazırlıklılık bağlamında bu ülkede bir koordinasyon kurulu vardır. Nedir onun adı? Başbakanlık Afet Acil Durum Müdahale Merkezi. Başında Başbakan Müsteşarı oturmaktadır ve hem yangın sırasındaki senaryolar, hem sel sırasında, <clears throat> hem şu anda çok aşina ve çok kaygılı olduğumuz deprem sırasında yapılacak iş ve işlemler ve bu işlerin yürütülmesinde kimin ne ölçüde sorumlu olacağının planları ve senaryolarının hazırlanmış olması gereken kurul Başbakanlık Afet Acil Durum Müdahale Merkezi'dir. Şimdi bu yıl basında henüz Başbakanlık Afet Acil Durum Merkezi'nin yangına ilişkin herhangi bir faaliyette bulunduğuna ilişkin bir bilgi paylaşılmadı. Dolayısıyla elbette bu konuda bir bilgiye ihtiyacımız vardır. Başbakanlığın başkanlığındaki bu acil durum, afet hazırlık ve afet uygulama ekipleri ne yapıyor, çalışıyor mu? Biz görevde bulunduğumuz dönemde Başbakanlık Afet Acil Durum Müdahale Merkezi'nden çok istifade etmiştik. Çünkü özellikle Orman Dairesi'nin kendi sorumluluğu ve yetkisi dahilinde yaptığı çalışmaların diğer destek unsurları tarafından da desteklenmesi, diğer destek unsurlarının kendilerine düşen görevleri yerine getirip getiremeyeceklerine ilişkin durumun ne olduğunun Orman Dairesi'ne bildirilmesi Başbakanlık Afet Acil Durum Merkezi aracılığıyla bize çok yardımcı olmaktaydı. Kendi zaaflarımızın, eksikliklerimizin görülebilmesi ve giderilmesine ilişkin çalışmanın planlanabilmesi bakımından biz o kuruldan çok faydalanmaktaydık. Şu anda bu kurul faal midir? Örneğin Türkiye'de 6 Şubat'ta meydana gelen ve bizi son derece üzen kayıpların yaşandığı deprem sonrasında deprem yaralarının sarılmasına ilişkin gerek afet bölgesinde gerek ülkemize sirayet eden etkileri bakımından deprem yaralarının sarılabilmesi için Başbakanlık Afet Acil Durum Koordinasyon Merkezi bir toplantı yapmış ve belli başlı görevlerin taksim edilmesine ilişkin bir çalışma yürütmüştü. Dolayısıyla biz gözümüzü Başbakanlığa kapatmış değiliz. Eğer bir şey yapıyorlarsa ve yaptıklarını da kamuoyuyla paylaşıyorlarsa takip ediyoruz, bilgileniyoruz ve ona göre değerlendirme yapıyoruz. Ancak şu anda yangınlarla ilgili herhangi bir bilgi kamuoyuyla paylaşılmadı. Dolayısıyla Başbakanlığın bu konuda hareketli olması, harekete geçmesi ve tüm birimleri Orman Dairesi'ne yardımcı olabilecek şekilde koordine etmesi elzemdir. Bir başka noktanın altını çizmek istiyorum. Bu meclis hem önceki yıl yaşanan yangından hem de geçtiğimiz yıl yaşanan yangından sonra birer araştırma komitesi kurdu. Bu araştırma komitelerinin ilki önceki yıl yaşanan yangınla ilgili raporunu genel kurula sundu ve bu doğrultuda bir çalışma, bir tartışma gerçekleşti. Kamuoyunun bilgisine konu getirildi. Ancak geçtiğimiz yıl yaşanan yangından sonra oluşturulan komite bu meclise raporunu henüz sunamadı. Şunu herhangi bir suçlama yapmak için değil, suçlanacaklardan birisi de benim, komitenin bir üyesiyim ama bir bildirim yapmak ve bir durumu açığa çıkarmak için meclis kürsüsünden ifade etmeyi bir görev saymaktayım. Çünkü bu konuda takip yapan basın mensupları vardır ve onların da merakını gidermek bizim açımızdan bir görevdir. Geçtiğimiz yıl yaşanan yangın sonrası oluşturulan Yangın Araştırma Komitesi 90 günlük bir süreyle göreve getirilmiş ve o 90 gün içerisinde aslında çalışmasını ilgili tüm çevreleri dinleyerek, sahada yerinde iki kez inceleme yaparak 90 günlük süre zarfında çalışmasını tamamlamıştır. Ancak maalesef önce seçimler nedeniyle, yerel seçimler nedeniyle, ardından da maalesef deprem ve deprem sonrasında meydana gelen mesai kesintilerinden ötürü komite çalışmasını bitirdiği halde, raporunu sonuçlandırdığı halde süresi içerisinde o raporu genel kurula sunacak fırsatı bulamamıştır. Meclis mesaisinden ötürü süresi içerisinde o rapor Meclis Genel Kurulu'na sunulamamış ve dolayısıyla kamuoyuyla da paylaşılamamıştır. Şu anda meclis hukukçuları ve meclis yasama uzmanları o raporun Yani çalışma süresi dolmuş olan Yangın Araştırma Komitesi'nin hazırladığı 2022 yılı yangın raporunun genel kurula ve kamuoyuna açıklanabilmesi için iç tüzük çerçevesinde bir formül aramaktadırlar. Bu kolay bir şey olmayacak. Çünkü ortada bir emek var, kamuoyunun beklediği bir sonuç var. Emek sarf edilmiş, sonuç üretilmiş ama mevzuata göre o sonucun kamuoyuyla ve ilgililerle paylaşılabilmesi maalesef süresi içerisinde başarılamamıştır. Dolayısıyla bunun hem hukuken hem yasama uzmanlarının sağlayacağı destekle genel kurula sunulması ve kamuoyuyla paylaşılması gerekmektedir. Umuyorum ki bu konuda bir formül üretilebilecek ve o emek heba olmamış olacaktır. Ancak ondan daha önemlisi 2023 yılında yeni bir yangın araştırma komitesinin kurulmasına gerek duymamaktır. Dolayısıyla ülkemizde hem orman varlığının geliştirilmesi hem de orman yangınlarının önlenebilmesi açısından şu anda çalışması gereken tek makam, yetkili makam Orman Dairesi. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı bünyesinde bulunan Orman Dairesi'dir. Tüm diğer unsurlar Orman Dairesi'nin koordinasyonunda destek sağlamalı ve bu önleyici faaliyetler süratle tamamlanmalı ve önümüzde çok daha sıcak günlerin yaşanacağı çok bellidir. Çok muhtemel yangınlar vardır. Bu yangınların selametle ve mümkün olan en az kayıpla atlatılabilmesi için biz yağmur duasına çıkmamalıyız. Çünkü anımsayınız lütfen, geçtiğimiz yıl tam da yeniden büyüme ve aslında Karpaz'a doğru ilerleme ihtimali ortaya çıktığı noktada bizi yağmur kurtarmıştı. Çünkü sert esen rüzgarlar sönmüş diye düşünülen bölgelerde yeniden alevlenmeye ve işte doğu yönlü ilerlerken batı yönlü, kuzey yönlü ilerlerken güney yönlü ilerlemeye sebebiyet vermektedir yangınlarda. O nedenle bizi yeniden bir yağmurun kurtarmasına ihtiyaç duymayacağımız ölçüde hazır ve müdahale kabiliyeti olan bir durumda olma yükümlülüğümüz var. Son olarak elbette yangınlarda, orman yangınlarında en etkili müdahale unsuru olan hava araçlarına da değinmek gerekiyor. Geçtiğimiz gün bence sezonun bir tatbikatı durumunda, ölçek bakımından yangın sezonunun bir tatbikatı diye nitelendirilecek bir yangın yaşadık Yeşilırmak'ta. Sevindirici tek yan, yani bu yangının önlenebilmesiyle alakalı işte yüksek gerilim hatlarının çevresinin temizliği tamamlanmamış, yangın emniyet şeritleri gereken genişlikte ve temizlikte henüz değilken bizi sevindiren tek olay Güney Kıbrıs'tan anlık olarak müdahalenin mümkün kılınabilmiş olmasıydı. Bu insani durumlarda siyasetin geri planda kalması hem Kıbrıs Türk liderliği açısından hem Kıbrıs Rum liderliği açısından bir yükümlülüktür. Bunda 6 Şubat'ta Türkiye'de yaşanan deprem nedeniyle yaşadığımız gerilim ve bu gerilimin kamuoyunda gördüğü reaksiyonun da eğer payı olduysa kamuoyunun bir başarısı olarak değerlendirilebilmeli ve şu anda sorumluluk üstlenenlerin de bu konuda kapris yapmaya yeltenmemiş olmasının payının büyük olduğunu ifade etmek ve hakkını teslim etmek istiyorum. Yangınlarda gerek Kuzey Kıbrıs'ta gerek Güney Kıbrıs'ta hava destek unsurlarının müdahalesi elzemdir ve bu doğrultuda bizim hava müdahale kabiliyetimiz olmayabilir ama Sayın Dursun Oğuz bize elbette açıklayacaktır bizim hava müdahale hazırlığımızın ne aşamada olduğu. Çünkü geçtiğimiz gün yaklaşık 3,5 saatlik bir süreye ihtiyaç duyuldu Türkiye'den hava unsurlarının gelebilmesi için. Hem Türkiye'den Güney Kıbrıs'a yönelik bir müdahalenin sorunsuz ve koşulsuz bir biçimde gerçekleştirilmesi, hem de hem üsler bölgesinden hem Güney Kıbrıs'tan Kuzey Kıbrıs'a yönelik olarak müdahalenin sorunsuz ve gecikmesiz gerçekleşebilmesi için iletişim kanallarının açık ve sağlıklı vaziyette bulundurulması son derece önemli ve gereklidir. Bu bağlamda ben bu konuşmayı sadece bir işaret fişeği çakmak için yaptım. Sayın Dursun Oğuz ve mahiyetindeki Orman Dairesi'nin şu anda orman yangını varmış ve hiç sönmüyormuşçasına çalışması ve bizi yangınlara karşı korunmuş hissettirmesi lazım. Yangın emniyet şeritlerinin yalbır yalbır parlaması lazım. Ormanlık alanlarda dikkat çekici bir biçimde, belirgin bir biçimde her noktadan görünmesi lazım ki biz de kendimizi yangın durumunda çok daha hazır ve güvende hissedebilelim. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.